Merhaba arkadaşlar. Raziye ile Hayatı Paylaş kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden Mevlid. Ee, annemle anlaştık. Biz her zaman burada olmadığımız için. O yüzden gelmiş geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için bir lokum, lokma döktürelim diye düşündük. O yüzden şimdi bugün lokmacı çağırdık. Evimizin önünde lokmacı var. Allah kabul etsin. Annelerimizin, babalarımızın, ahirete göçen yakınlarımızın ruhlarına Rabbim kabul etsin. Lokmacımızı da göstereyim şimdi. Evimizin önüne çağırdık. Gelen geçen Allah kabul etsin. Faydalansın. Bir tadına baksın diye düşünüyoruz.
Olsaymış iyiymiş.
Annem de kahve yapıvermiş lokmacılarımıza sabah kahvesi.
Öyle niye yapmadınız demesin. O değil miymiş?
Gidip geldim herhalde de.
Birimiz sileceğiz, birimiz gurulayacağız.
Hızlı, hızlı yürüyüş makinesi. Ha, hızlı yürüyor.
Anam bana işte sürekli iş buyuruyor. O zaman cezasını çeksin.
Ondan sonra da terliyorum. İyi ama iyi bir yandan iyi.
İlle benim dediğim oldu.
İlla senin dediğin olacak. Hadi bakalım.
Hayır.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Hayırlı işler.
Allah razı olsun, sağ olun.
Geçen gün cumartesi gün lokmanızı çok beğendik. O yüzden sizi e, tercih ettik.
Afiyet olsun. Allah razı olsun.
E, lokmanın püf noktası nedir diye bir soru soralım bakalım.
Püf noktası malzemen kaliteli olacak.
Hmm.
Unun kaliteli olacak, yağın kaliteli olacak, şerbetin kaliteli olacak. Hamur ayarlaması kaliteli olacak.
Kısacası işi biliyorum diyorsun.
kırk senedir yapıyoruz ya.
Ha, Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun, sağ olun.
Ha, kendin izlersin bakalım.
Lokma döktürmek isteyenler olursa ismi ve telefon numarası burada.
Evet. Ama sen şuraya nasıl gireceğimizi yaz sen.
Abimiz de böyle.
Ha, arkadan yazar.
Acele yazma. Hiç güzel yazmadım.
Benim yazım iyi değil. Okulda.
Annem kurutmalıklarımı hazırlamış. Ses var, görüntü yok eşenge. <laughs> Şimdi görüntü geldi. Günaydın.
Günaydın, hayırlı sabahlar. Raziye, beni de alsan ya deyin, duymayın, öyle oralara bakın.
Ha, göremedim de o yüzden. Lokma döktürüyoruz. Buyurun yiyelim.
İnşallah, inşallah.
Sağ olsun komşumuz Halime abla da buralar serin serin olsun diye buraları yıkayıvermiş sabah sabah. Sulamış kaldırımları falan.
Su varsa su alalım.
Marifetli kadın. Günaydın Halime abla.
Günaydın.
Buraları falan sulayıvermişsin sabah sabah serin olsun diye.
Evet, sırayı verdim. Temiz mahallemiz bizim.
He, sağ ol, Allah razı olsun. Ne yapıyorsun? Ne örüyorsun?
Örgü örüyorum.
Benim için galiba. Biraz büyük.
Evet. Evet, büyük.
He, teşekkür ederim.
Bir şey değil.
<laughs>
Abi ön tarafı üç kasalı bir şerbetli, üç kasalı bir şerbetli.
Aa, hemen onu veriyor oraya.
Ha, çabuk oluyor. Evet. Lokmalarımız olmaya başladı.
Evet. Çikolatalı, şerbetli, sade.
Şerbetli de oluyor mu?
Tabii.
Ha, ben de akşam dediydim çocuklara şey artık e, şerbetli kalkmış da şey çikolatalı olmuş.
Hayır hayır var, hepsi var abi.
Ha, şerbetli çikolatalı sade, tamam.
Mehmet abi şöyle şerbet abi. Suyun içinde.
Aşağı şerbeti
Lokmalarımız da çok güzel görünüyor. Pırıl pırıl, çıtır çıtır.
Evet.
Rıza! Oo! Ayşe! Ne diyor? Lokma döktürüyor. Çıkınca diyorum çıkınca diyorum ben. Ama kara kızım ya. Kim o kara?
Az oluyor.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hoş geldin Cemile yenge. Hoş geldin.
Allah kabul etsin. Hoş bulduk Raziyem, hoş bulduk.
Teşekkür ederim. Sağ olun, hoş geldiniz.
Biz telefonu duyuyoruz da kalımı.
<laughs> İyi yaptın.
Ver abi tabağını.
Şerbetsiz yok, şerbet. Şerbetsizmiş.
Tamam. Abi ağzını kapatman hamur olur.
Oturun oturun. Sandalyeler var. Hoş geldiniz. Halime abla şekerli mi içiyorsun kahveyi, şekersiz mi?
Normal.
Normal mi? Mahallemiz sakinleri toplanmaya başladılar. Sağ olsun.
Kız bizi mi alıyor oraya? Tadına bak ki.
<laughs> Buyur gel.
Hoş geldin.
Sıcak sıcak.
Elin gelin yiyelim mi?
Memnun oldum. Sağ ol abicim. Halime abla.
Mustafa bir bardak çay için be birader.
Afiyet olsun.
Ne iniyorsun?
Lokma yiyoruz. Allah kabul etsin.
Elime, duymuyor helime falan.
Teşekkür ederiz.
Kadir'den geldi mi sizi?
Kahve içiyoruz.
Ben de bunun oğluyum.
O da onlar da.
Ne yapalım abi?
Laf ettirmeyeceğim bana kaçmışsın.
Ne kadar çalıştım da. Vallahi çekerim.
Kendim de daha oturamadım. Yaz bitti gitti. Daha diyorum ya yeni yeni.
Abla tabağını ver abla.
Çek lan çek de.
Abla tabağını ver.
Hoş geldin Eşenge.
Söyleyin ben oturmadan. Tutun diziyorlar. Ben arayayım Naci.
Sıcak sıcak iyi hemen.
Hadi gelmeyin gitti. Hemen geçsin. Hemen geçsin.
Anne biz bizim tabağımızı nereye koyduk?
Ne diyorsun be?
Gel hoş geldin.
Ölümün dirimi.
Anne tabağı nereye koyduk?
Hoş geldin kadın yenge.
Hoş bulduk. Allah kabul etsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah ölenlerinizin ruhuna vardırsın.
Amin, amin inşallah.
Ya kız bu yanına gel. Lan ben kaça doğru geleceğim?
İsmin ne senin?
Yağmur.
Yağmur, dişlerini kim yedi? Fareler mi?
<laughs>
<laughs>
Çikolatalı mı istiyorsun?
Tamam abi tamam. Çocuklar götür abi.
Çikolatadan abi çikolata, çikolatalı katmer.
Ne sen benden?
Küçük hanımlar, küçük beyler.
Al kızım.
Ha, çocuklar
Geç.
Şey şerbetli.
kadar çikolata olacakmış. Ha, iyi hadi bakalım. Yapıyorum şu anda zaten.
Ne yapıyorsun he?
Yakışıklı çocuklar.
Aa bunlar. Bunu getiriverdim bilmiyorum da.
Sen mi getiriverdin onlara?
Ha?
Ha, iyi yaptın.
Aferin sana.
Bunlarla arkadaşız, aynı ev. Aa, evimiz yani bunun evi benim evimin yanında değil mi?
Ha, iyi yaptın.
Bunun adı da Bayram.
Arkadaşlarını çağırdın.
Alalım bakalım. Bir. Ne olacak bu?
Çocuklar çikolata ne güzel.
Çocuklar çikolatalı tercih ediyor.
He ne güzel onu da bitirmişler bak.
He.
İyi Allah razı olsun iyi.
Ben de çikolata var.
Mustafa poz ver bakalım çekiyor.
Ha?
Poz ver bakalım Raziye Hanım çekiyor.
Zaten yakışıklı o.
Yakışıklıyım da azıcık yaşlandım.
Ben seni bir yere gidiyorsun.
Tabii.
Aa. Buraya gelmişsin.
Arılar gelmeye başladı tatlıyı görünce.
Tatlıya, tatlıya geliyor. Lokma var diye vereceğim. Adım neymiş?
Açıver ağzını. Ağzını açıver abi.
Kime? Aha.
dört kiloluk beş kilolarda
Bitti bitti. Hayırlısından lokmamızı döktürdük.
Gittim yaptığım yere dışarı.
Güzel oldu, güzel oldu.
Abilerimizin eline koluna sağlık. Lokmamızı döktüler.
Afiyet olsun.
Bir de üstüne şey koydursaydı güneş paneli, o zaman elektrik bedavaya gelirdi.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Bir de akü koyduracaktık. Evet.
Bak abi buraya.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Divanın üstüne koy abi bunları.
Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Koy abi divanın üstüne.
Ben alayım abi bunu.
He he, bitirdik galiba.
Kabul etsin inşallah.
Sıcak olmadan bitirdik.
Hiç olmadan bitti, iyi oldu.
He, iyi oldu sabahleyin.
Zaten çok sıcak olsa millet içeri kaçardı.
Değil mi? Evet evet.
Evet.
Sıcakta şey olmuyor.
İyi oldu değil mi? İyi oldu, iyi oldu.
Sabah serinden hallettik.
Allah razı olsun.
Güzel oldu.